Anadolu. Bu kadim topraklar, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, kavşak noktası olmuştur. Ancak yirminci yüzyılın başlarında, Anadolu'nun sessiz köyleri ve kasabaları yeni bir direniş hikayesine tanıklık edecekti. Birinci Dünya Savaşı sonrası, İtilaf devletlerinin Osmanlı topraklarına yönelik işgal harekatları başladı. Anadolu'nun birçok bölgesi yabancı askerlerin kontrolüne geçti. İstanbul'un işgalinden sonra, birçok patriot Anadolu'ya geçti. Bu, bağımsızlık için yeni bir mücadelenin kıvılcımlarının atıldığı anlardı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Mustafa Kemal Atatürk, Samsun'a çıkarak Ulusal Direniş Hareketi'ni başlattı. Bu hareket, Anadolu'nun dört bir yanında yankı buldu. Erzurum'dan Sivas'a, Antep'ten Maraş'a, Urfa'ya. Anadolu'nun her köşesinde, yerel liderlerin öncülüğünde direniş hareketleri başladı. Halk, işgale karşı koymak için silahlandı, organize oldu. Bu direniş hareketleri, kısa sürede başarıya ulaştı. İtilaf devletleri ve özellikle Yunan kuvvetlerine karşı kazanılan zaferler, Anadolu'nun bağımsızlık aşkını tüm dünyaya ilan etti. Anadolu'daki direniş hareketleri, sonunda Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini attı. Bu direniş, bir ulusun bağımsızlık ve özgürlük aşkının simgesi haline geldi. Anadolu, direnişin tohumlarını ekerek yeni bir devletin doğuşuna tanıklık etti. Bu topraklar, tarihinin her anını hatırlar ve bize, bir ulusun iradesiyle neler başarabileceğini sürekli hatırlatır.